Malum kesimin ve kararsızların kafasında hep aynı soru var. Abi kime oy vereceğiz? Adam mı var? Muhalefet mi var doğru düzgün diye. Haklılar yani. Ve ben de aynı fikirdeyim bu arada. Ya yeni gelenler devlet kurumlarını özelleştirirse ya da satarsa, ne bileyim fabrikaları falan. Elektriğe, doğalgaza, gıdaya sürekli mesela zam getirirlerse, akaryakıt 30 lira olursa, dolar 17'yi geçerse halimiz nice olur diye düşünmüyor değilim açıkçası yani. Ne bileyim çiftçi mazot alamaz, ekemez, biçemez. Gübrenin tonu 13 bin lira olur mesela. Örneğin domatesin kilosu halde 15 lira olursa, ekmek 10 liraya doğru ilerlerse biz ne yaparız, ne yeriz, ne içeriz? Ya yeni gelecek olan ekonomi bakanı Türk lirası düşeceği kadar düştü zaten, daha da gidebileceği bir yer yok, rahat olun derse. Ne bileyim yeni gelecek olan lider ya halkını bölerse, işte illet der, zillet der, hain der, değil mi? Hani çürük der, öbür kelimeyi der, der mi der yani hani. Dikkat etmek lazım bence böyle şeylere. Ne bileyim demokrasi anlayışıyla geldik deyip kendine en ufak eleştirini polis nezaretinde evinden aldırıp cezaevine tıkarsa ya da para cezası keserse. Şarkıları ile büyüdüğümüz ve onca sanatçıya 5 kuruş para almadan destek çıkan sanatçımıza, şarkıcımıza dilini koparmaktan bahsederken Bakara suresine makara diye dalga geçen adama ceza vermek yerine onu Avrupa Birliği Başkanlığı ile ödüllendirirse mesela. Bu da olur mu olur. Halk kendi elektrik faturalarını ödeyemezken sarayın günlük mesela 100 bin TL'lik elektrik faturasını ödeyebiliriz. Ama biz karanlıkta oturabiliriz. Sıkıntı olmayabilir. Bu da bir imkan, bu da bir ihtimal. Ya bence çok zor ama gene de bunları bir düşünmek, ihtimal dahilinde bulundurmak gerekiyor diye düşünüyorum. Kurumların başına liyakatsiz adamları, ne bileyim ailesini, akrabasını, eşini, dostunu getirir mi? O da olabilir. Ya da ülkemizin kurucusu olan Mustafa Kemal Atatürk'ümüze oldu ya hani, bu da bir ihtimal. Ayyaş diyebilir. Siyaset abi bu, her şey mümkün yani. Ya da 20 yıldır doğalgaz bulduk bulduk bulduk, ha çıkarttık çıkartıyoruz diye diye milleti oyalayıp sürekli doğalgaza da zam getirebilirler. Bu da mümkün. Ya da enflasyon %150'nin üstüne çıkarsa ne yapacağız? Ya bizden önce gaz lambası kullanıyordunuz, elektriği ve buzdolabını da biz getirdik derse? Hayal gibi geliyor değil mi? Olabilir abi, niye olmasın? Hazine garantili yol ve köprü geçiş ücretlerini döviz üzerinden 25 yıl boyunca halktan toplarsa ne olur? Yine hazine garantili hastane